Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dokuzuncu sınıf fizik dersiyle tekrar karşınızdayız. Bugün ne yapacağız tabii? Bugün ikinci dönem fizik dersinde neler göreceğiz? Onlarla ilgili sohbet edeceğiz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle birinci dönemde neler gördük onlara bir bakalım. Birinci dönemde biliyorsunuz ki ilk başta fizik bilimine giriş konusunu görmüştük. Daha sonra fizik nedir, fiziğin alt dalları nelerdir, temel büyüklükler nelerdir, hacim nedir, kütle nedir, maddelerin ortak özellikleri nedir gibisinden öz kütle kavramını işte ne yaptık arkadaşlar? Değindik. Adezyon, kohezyon, kılcallık diye ne yaptık arkadaşlar? İşledik. Madde özelliklerini işledik. Kuvvet ve hareket ünitesi vardı daha sonra. Ondan sonra harekete geçtik. Yer değiştirme, sürat, alınan yol gibi kavramları ne yaptık arkadaşlar? İşledik. Enerji konusuna daha geçmeden ne yaptık? Newton hareket yasaları, işte nedir onu da hareket konularını gördük. Daha sonra geçiyoruz burayı tabii ki. Hemen bakalım. İkinci dönem neler öğreneceğiz arkadaşlar? İkinci dönem ise Newton hareket yasaları, sürtünme kuvveti, kuvvet ve türevleri hakkında yorumlar yaptıktan sonra tabii ki iş ve enerji kavramına arkadaşlar geçeceğiz. Buradan sonra tabii ki enerji türleri nelerdir, yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir, yenilenemez enerji kaynakları nelerdir, enerji verimliliği nedir, enerji korumu nedir arkadaşlar? Bunlarla ilgili tabii ki konular işleyeceğiz. Enerjiden sonra ise ne yapacağız? Tabii ki enerjiden sonra ise ısı ve sıcaklık, hatta genleşme konularını ne yapacağız? İşleyeceğiz. Burada bilmemiz gereken şeyler işte termometreler nedir, ısı ve sıcaklık kavramları nelerdir, bunlar arasındaki farklar nelerdir, benzerlikler nelerdir gibi işleyeceğiz. Bunun yanında ısıl denge konuları, genleşme, ısı iletim yolları, hal değişimleri konularını göreceğiz. Bakın arkadaşlar, özellikle ısı, sıcaklık, genleşme konusu her yıl üniversite sınavında, T Y T sınavında arkadaşlar kesinlikle soru getiren bir bölümdür. Çok önemlidir. Çünkü ısı ve sıcaklık toplumda sürekli karıştırılan iki kavramdır. Devam edelim. Bu bittikten sonra neye geçeceğiz tabii ki? Hemen elektrostatik bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Son ünitemiz olacak bizim dokuzuncu sınıf fizikte. Elektrostatik konusunda tabii ki elektrik yükleri nelerdir? Pozitif yük, negatif yük, nötr ne demektir? Onu göstereceğiz arkadaşlar. Daha sonra topraklama demek ne demektir? Elektriklenme çeşitleri nelerdir? Elektroskop nelerdir arkadaşlar? Bunları göreceğiz. Bu ünitemiz dokuzuncu sınıfın son ünitesi olmasına rağmen onuncu sınıfın ilk ünitesi olan elektrik konusunun temelidir arkadaşlar. Yani bunu eğer ne yaparsak, düzgün bir şekilde öğrenirsek onuncu sınıf fizik konusuna da ne yapacağız arkadaşlar? Daha iyi bir şekilde başlayacağız diyoruz. Zevkli bir konudur. Artılar, eksiler, nötr cisimler arasındaki etkileşimler. Daha sonra arkadaşlar işte elektriklenme çeşitlerini söyledik. Onlara değineceğiz. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutmuyoruz. dokuzuncu sınıf fizik, T Y T fiziğin neyini oluşturuyordu arkadaşlar? Yarısını oluşturuyordu. Geri kalan yarısı neydi? onuncu sınıf fizikti. Bu yüzden arkadaşlar dokuzuncu sınıf fiziği muhakkak önemsiyoruz ve dikkat ediyoruz. İkinci dönem tekrardan yine birlikteyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.